Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Evet değerli arkadaşlar, Dini Bilgiler yarışmamızın 39. bölümüyle yine birlikteyiz. Yine aynı şekilde bu bölümde diğer bölümlerde olduğu gibi 10 adet test usulü sorularımız olacaktır. Sorularımızı dikkatli bir şekilde okuyun ve doğru cevabı, doğru şıkkı bulmaya çalışın değerli arkadaşlar. Sizler de Dini Bilgiler Yarışma kanalımıza destek olmak için abone olmayı, like atmayı ve de yorum yapmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Başarılar. Arzu, istek, meyletme, kişinin dinini dikkate almaksızın arzuladığı şeylere yönelmesi, kişinin akıl ve dince kötü görülen şeylere karşı eğilimi anlamına gelen Arapça kelime aşağıdakilerden hangisidir? A. Heva, B. Nefis, C. Dünya sevgisi, D. Mal sevgisi. Doğru cevabımız A şıkkı heva olacaktı. <clears throat> Yüce Allah'a yakın olmanın ve onu sevmenin karşılığında insanda meydana gelen manevi hale ne ad verilir? A. Cezbe, B. Heybet, C. Zelle, D. Halvet. Doğru cevabımız B şıkkı heybet olacaktı. İnsanların kıştan kurtulma, bahardan faydalanma, piknik yapma, eğlenme, nişan, düğün, sünnet törenleri tertip etme, adak ve dilekte bulunma gibi düşünceleri gerçekleştirmek amacıyla kutladıkları bahar bayramına ne ad verilir? A. Hıdırellez, B. Nevruz, C. Ukaz, D. Çiçek. Doğru cevabımız A şıkkı Hıdırellez olacaktı.
İslam dinini ve Müslümanları öven kasidesini okuduğunda Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onu ödüllendirmek amacıyla sırtından çıkarıp hırkasını hediye ettiği sahabi kimdir? A. Zübeyir bin Avvam, B. Abdullah İbni Mes'ud, C. Ka'b bin Züheyr, D. Abdullah bin Abbas. Doğru cevabımız C şıkkı Ka'b bin Züheyr olacaktı. Hazreti Peygamber'in vasiyeti üzerine Hazreti Ömer ile Hazreti Ali tarafından hediye ettiklerine inanılan krem renginde yünlü bir kumaştan dokunan hırka kime hediye edilmiştir? A. Necaşi, B. Mukavkıs, C. Kisra, D. Veysel Karani. Doğru cevabımız D şıkkı Veysel Karani Hazretleri olacaktı. Bir amaca ulaşma konusunda kişinin bütün benliğini saran tutku, açgözlülük, tamahkar olmaya verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. Dünya sevgisi, B. Sekülerizm, C. Cimrilik, D. Dünya hırsı. Doğru cevabımız D şıkkı dünya hırsı olacaktı. Kur'an-ı Kerim'de cezasının ellerin veya ayaklarının kesilmesi olarak hüküm verildiği kötü amel aşağıdakilerden hangisidir? A. Zina, B. İçki, C. Adam öldürmek, D. Hırsızlık. Doğru cevabımız D şıkkı hırsızlık olacaktı. Hazreti Musa zamanında yaşadığı rivayet edilen ve peygamber mi, melek mi yoksa bir veli mi olduğu konusunda çeşitli görüşler olan ve kendisine ilahi ilim verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir?
A. İlyas aleyhisselam, B. Hızır aleyhisselam, C. Üzeyir aleyhisselam, D. Zülkarneyn aleyhisselam. Doğru cevabımız B şıkkı Hızır aleyhisselam olacaktı. Kabe'nin kapısının, örtüsünün ve anahtarlarının bakımı ve korunması, Makamı İbrahim'in ve Kabe'nin belli zamanlarda ziyaretçilere açılması görevine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Hicabe, B. Sikaye, C. Rifade, D. Ukab. Doğru cevabımız A şıkkı hicabe olacaktı. Arabistan Yarımadası'nda Kızıldeniz'in doğu sahili boyunca uzanan Mekke ve Medine ile hac ve umre yapacakların ihrama girecekleri yerleri de içine alan coğrafi bölgeye verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. Hicaz bölgesi, B. Mikat bölgesi, C. Harem bölgesi, D. Hıl bölgesi. Doğru cevabımız A şıkkı Hicaz bölgesi olacaktı.